Hepimizin vücudunda yüzlerce lenf bezi var. Lenf bezeleri vücudun savunma sisteminin bir parçası olarak görev alır. Bazen bazı durumlarda bu bezeler büyümeye başlar. Baş boyun bölgesi olabilir, koltuk altı olabilir veya kasıklarımız olabilir. Ya da karın içerisi veya göğüs kafesi içerisindeki bezeler büyür. Peki bu bezelerimiz niçin büyüyor? Lenfoma dediğimiz hastalıkta bezelerin niçin büyüdüğünü pek çok olguda tamamen bilmiyoruz. Ama çok iyi bilinenler de var. Bazen bazı virüsler bu büyümeye yol açabiliyor. Bazen de bilinmeyen pek çok nedenle bezeler büyümeye başlıyor. Beze büyümelerinin acaba bize bir zararı var mı? Başlangıçta küçük boyutlardayken bir zararı yoktur. Ancak bunlar büyüdüklerinde çok büyük kitlelere ulaşabilirler. Dışarıdan örneğin boyun, koltuk altı, kasık gibi bölgelerde beş santim, on santim hatta çok büyük boyutlara ulaşabilirler. Bunun dışında göğüs kafesi veya karın içerisinde büyüyen bezeler çevre organlara ve dokulara bası yaparak zarar vermeye başlar. Örneğin karın içerisinde büyüyen bezelerin idrar yollarına bası yaparak böbrek yetmezliği yapabilmeleri mümkündür. Lenf bezi büyümeleriyle giden ve lenfoma adını verdiğimiz bu hastalık çok seyrek görülmüyor. Tüm dünyada her yaş grubunda ve her cinste görülebilen bu hastalığın erken tanısı çok önemli. Erken tanındığı takdirde bugün lenfomayı tedavi edebilmek için gerçekten son derece etkili ve iyi radyoterapi yöntemleri ve son derece gelişmiş kemoterapi yöntemleri var. Hatta kemoterapiyi de aşan biyolojik tedavi yöntemleri son yıllarda lenfomalar hastalarda çok başarılı uygulanmaktadır. Lenfoma günümüzde büyük kaygı, büyük telaş yaratması gereken bir hastalık değil, önemsenmesi, ciddiye alınması ve mutlaka uygun bir uzman denetiminde ve kontrolünde tedavisinin yürütülmesi gereken bir hastalıktır.